Merhaba, ben Erkan Hocanız. Bugün yine bir trigonometri sorusuyla birlikteyiz. Evet, şimdi şurada A F'nin F B'ye eşitliğini gördüm. Tabii burada şu dikliği de görünce insanın hemen aklına şuradaki F'yi C'ye birleştirip bir muhteşem üçlü yapası geliyor. Ama ben size şöyle çözeyim bu soruyu. Bakın, buralardan F'den sağa doğru bir dik, F'den aşağıya doğru bir dik inerseniz bu A B C üçgeninde orta taban yakalamış olursunuz. O zaman ben şöyle yapacağım. Buradaki F'den buraya bir dik indim. Buradan diki inince bakın ne oldu? Şuradaki B F ile buradaki A F birbirine eşit olduğu için şuraya da isterseniz S diyeyim. F H orta taban oldu. Peki sizin sorunuzda A C'nin sekiz olduğu var mı? Var. A C sekiz ise o zaman ben F H'ye dört diyebilir miyim? Dedim bile. Şimdi dikkat et. Bak ben sana şuraya aşağıya üçgeni alayım. Sen oradan onu rahatça takip et. Şöyle çizelim. Sonra şöyle çizelim. Ondan sonra da böyle çizmiş olalım. Şimdi hangi üçgeni aldım oraya derseniz F, H, D üçgenini almış oldum. Neden? Çünkü şuranın dört birim olduğunu biliyorum. Sorunun içerisinde F D'nin de on iki birim olduğunu biliyorum. O zaman bak buraya da on iki koydum. Peki şimdi hocam alfa ile bu işin ne alakası var? Bak dikkat edersen şuraya da ne diyebilirim? Ters açıdan alfa diyebilirim. Aslında buraya baktığında neresi alfa oldu? Şurası alfa oldu. O zaman ben buraya hop alfayı yazdım. E ben buraya alfayı yazınca bana sorulan şey kosinüs alfa değil miydi? Evet. E kosinüs alfa da zaten komşunun hipotenüsü oranı olmaz mı? Yani dört bölü on iki. E o zaman ne olur? bir bölü üç. Demek ki aradığımız cevap B seçeneğinde olmalıymış diye söyleriz.